Yine dayanamadım ve Milla'dan birkaç parça bir şeyler aldım. Hadi birlikte deneyelim. Bu hırkanın güzelliği nedir mesela? Zaten gelir gelmez ilk gün giydim, çıktım hemen dışarı. Aşırı beğendim. Şu çift fermuar olayı da çok güzel olmuş. Şöyle tamamen kapatıp boğazlı olarak da kullanabiliyoruz. Bir saniye. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Benden ona on, aşırı beğendiğim bir hırka oldu. Şöyle acı kahve bir pantolonumuz var efendim. Ya bunu da çok... Aa, cebi yokmuş. Cebi yokmuş. Şok oldum şu an. Neyse. Aslında çok sevdim. Pileli bir pantolon. Bayağı geniş. Hatta böyle etek gibi falan bile duruyor olabilir. Çok güzel. Sadece belden bana büyük oldu. Kemerle ayarladım. Şöyle minik de bir kemerimiz bulunuyor. Kumaşı çok ince ama e, görünüş olarak sevdim bu pantolonu. Bak bu kazağın her rengi alınır. Zaten şu bağlama olayına bir tav oluyoruz yani hepimiz bence. Çok sevdim. Bence kalıbı da çok güzel. Şöyle bir de bağlayalım efendim. Bağladığımızda da bu şekilde duruyor ki zaten bu parçayı her şeyle kombinleyebilirsiniz. Bir de şöyle gri bir jean aldım efendim. Yani bana biraz büyük oldu. O yüzden ne diyeceğimi bilemiyorum bu jean hakkında. Genel olarak renk tonunu beğendim. Kalıbı da aslında kötü değil. Güzel oldu. Sadece dediğim gibi büyük olduğu için bazı potluklar oluştu. Bir beden küçüğü varsa bakılabilir. Bu renkte bir şey almasam tabii ki de olmazdı. Genel olarak çok beğendim. Sadece small beden söylemiştim ama medium göndermişler. Yine de kalıbı çok büyük olmadığı için hoşuma gitti. Rengini özellikle çok beğendim. Benim alışverişim bu kadardı. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Kocaman öptüm.